Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kuşlarımı göstereceğim. Ama bir kuşu göstermiştik. Bu arada karanlık olduğu için özür dilerim. Daha fazla ışık yanmıyor bakın. Tek ışıktı bu. Skar, skar, ay sigortam atarsa bana ne artık. Şöyle koyuyor, onu çekiyorum artık. Hayır. Getirme. Evet. Evet. Bana bak bana. Uy, başlayacağım sana. Hani yakala la. Hayır. Dön. Dön, gitme. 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 Hiç gitme. Gidiyor arkadaşlar. Gitti. Vallahi nasıl gitmeye başardıysa artık. Diğer kuşum göstereceğim. Bu arada bu en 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 yeni kuşum. İşte. Adı Dada. Dada koyduk neden? Bu beyaz Koko, Maviş ve Dada. Ne yapıyorsun ne? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Selamünaleyküm baba. <laughs> İşte arkadaşlar bakın. Kuyruğunu. Selamünaleyküm baba. Evet. Geliyor musun? Gelmiyor musun? Hoşçuk. Hoşçuk. Muşçuk. Kokuşçuk. Ne, burada değil miydi mi şeyi? Ya diğer taraftaymış. Bu ısırgan kuşu. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Remix arkadaşlar bu. Ne oldu? Arkadaşlar kafesi açmaya korkuyorum çünkü çok fena ısırıyor. Hmm, ne oldu? Yap. Evet, ısırma Maviş, bakın ısırıyor tek. Evet. Bu yaklaşıyor. Bakın arkadaşlar, kuş remixi yapayım mı size? Bu arada arkadaşlar ses gelmiyorsa lütfen e, en sona kadar sesi ayarlamayı unutmayın. Sesi geldiği kadar ayarlayın lütfen. Şimdi bu <gasps> ısırdı. Çok fena. Bir daha ben buna karışmayayım. Yok arkadaş, bakın yok. Yok. Oha, nasıl yaklaşıyor ama o da ya. Bismillah diyorum arkadaşlar. Bu ne?
Allah bismillah. Ne yaptı şimdi kuşçuk? Bakın ne yapıyor arkadaşlar. Yam yam yapıyor. Bakın şöyle. Yam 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 yam. <laughs> Ya sanki yemiyor haladır, ağzında bir yem var. Sanki kıtır kıtırlık. Sana ne oluyor la bu kadarlık? Kanadı zaten kırılmış herhalde. Her arkadaşlar şu an herhalde sizle konuşmaya çalışıyorum. Ya arkadaşlar bakın nasıl sevindi ya. Ünlü olduğunu düşünüyor. Bu arada arkadaşlar size bir iyi haberim var. İstediğiniz zaman kuş almak istiyorsanız alabilirsiniz. Almayı da unutmayın. Doğadaki canlılar hep bizim dostumuzdur. Hadi devam edelim. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bu arada arkadaşlar üç bin like gelirse, üç bin abone gelirse ya da bin gelirse size en güzel bir tane video atacağım. Güzel bir tane, ne olduğunu haladır düşünüyorum. Bir video atacağım. Sever misiniz? Bakın. Ve bay bay. Arkadaşlar neden kapanmadı hala bilmiyorum.